Selamlar, ben ZGN'nin kurucusu Özgün. Biz sınır tanımayan otonom operasyon çözümleri geliştiren bir yüksek teknoloji girişimiyiz. Otomotiv endüstrisi başta olmak üzere bugüne kadarki yaptığımız saha keşiflerinde 3 ana problem tespit ettik. Bunlardan ilki gerçek saha şartlarına uygun olmayan araçların kullanıldığı standart dışı çözümler. İkincisi terzi usulü projelendirmeler. Projenin sürdürülebilirliği göz önüne alınmadan yapılan çalışmalar hem yatırım geri dönüş sürelerini uzatmakta hem de büyük, yüksek heyecan ve büyük maliyetlerle başlatan çalışmaların sonucunun hayal kırıklığı olmasına sebep olmakta. Üçüncüsü gerçek ihtiyacın karşılanamaması. Günümüzdeki otonom araçların neredeyse tamamı yatay rotalarda hareket ediyor. Ancak bugün sahalarda ve fabrikalarda yer yok ve dar alanda iş yapma baskısı var. Artık daha yalın çözümlere ihtiyacımız var. Tüm bunlar ışığında AVT çözümünü geliştirdik. AVT, modüler ve giydirilebilir yapıda bir otonom operasyon kiti. Kontrol, tetikleme ve yapay zeka modüllerinden oluşuyor. Farkı ve en güçlü yanı standart yapısı. Bu sayede hızlı şekilde uygulanabiliyor. Sınırsız bir kullanım alanı var. Altyapıdan bağımsız olarak insanlı araçlara otonom çalışma yeteneği kazandırabildiği gibi insansız araçlar tarafında da kontrol merkezi modülü olarak da kullanılabiliyor. Maksimum verimlilikte operasyonlarını gerçekleştiriyor ve esnek ve çok yönlü bir çalışma sistemine sahip. Mühendislik ihtiyacı çok az. Standart olgularından uygulama süresi oldukça kısa. Bu yönden işçilikten ve mühendislikten maksimum tasarruf edersiniz. Ayrıca AVT günümüzde ortalama 12 ay süren geleneksel çözümlerle otonom araç devreye alma süreçlerini birkaç haftaya indiriyor. Kazanılan bu zaman proje maliyetlerini de minimize eder. Sahip olduğu üstün tüm özellikleri bir araya getirdiğimizde AVT maksimum tasarruf ve işçilikten minimum seviyede yararlanmanızı sağlayan bir çözüm olduğunu görebiliyoruz. Büyük bir pazarımız var. Hedef müşterilerimiz 2 vardiya ve üzeri çalışan, operasyonlarında 5 ve üzeri araç kullanan firmalar. Bu açıdan Türkiye'de 3.2, yurt dışı hedef başlangıç pazarımızda yaklaşık 8 milyar dolarlık pazarımız var. Rakiplerimiz genellikle kısıtlı bir alanda yavaş ve kalıcı uygulama çözümleri sunuyor. ZGN'nin geliştirdiği AVT çözümü tamamen modüler ve giydirilebilir yapıda bir çözüm. Altyapıdan bağımsız, esnek ve standart bir çözüm olduğundan da rakiplerimizden açık ara ayrışıyoruz. Farklı yollarla gelir elde ediyoruz ama esas hedefimiz düzenli ve sürdürülebilir gelir. Alacağımız yatırımla birlikte yapacağımız kiralık sistemle aylık cüzi kiralama bedelleriyle sürekli gelir oluşturacağız. Bugüne kadar 5 firmayla çalıştık. Klimasan'da Türkiye'nin en büyük çatallı otonom araç filosunu devreye aldık. Bu proje potansiyelimizi kanıtladığımız bir çalışma oldu. ZGN olarak kariyerlerini tamamen otonom operasyon üzerine kurmuş olan bir ekibiz. Ben kurucu olarak iş geliştirme ve proje yönetimi alanında görev alıyorum. Faruk otonom araç geliştirme çalışmalarını liderlik ediyor. Cansu, Burak, Cihan ve Beşir de otonom sürüş çalışmalarını gerçekleştirmekte.
Alacağımız yatırımla kiralık otonom araç modelini devreye alacağız ve bir haftada araç teslim edebileceğiz. Bununla birlikte artık yüksek paralar ödemeden, büyük yatırımlara ihtiyaç duymadan bu teknolojiye sahip olabileceksiniz. Yol haritamız net. 2024'te yatırımla ilk önce kiralama modelini devreye alacağız. Hemen ardından Finlandiya'dan unicorn olmaya potansiyeli yüksek firmalara ekosistemlerine kazandıran Business Finland kurumundan çok cazip bir teklif aldık. Teklifi kabul ettik ve süreci başlattık. 2024'te Avrupa'da ilk satışımızı yapacağız. 25'te lokalizasyon modülümüzün lisans satışını başlatacağız. 26'da Linde, Stihl, Toyota gibi büyük endüstriyel araçların partnerlik anlaşmalarıyla birlikte fabrika çıkışı çözümler sunacağız ve rüştünü ispat etmiş bir otonomi çözümü olarak da kendimizi farklı alanlarda da konumlandırmaya başlayacağız. Bizi destekleyin ve otonomide kuralları nasıl değiştirdiğimize en önde tanık olun. Teşekkürler.